Evet, şu an Başakşehir Burç Koleji sabah saat sıfır yedi otuzdayız. Şu an bir kuş göçüyle karşı karşıyayız. Evet, milyonlarca kuş göç ediyor. Evet, kuşlar göç ediyor. İzliyorsunuz arkadaşlar. Başakşehir'de bu sahneyle karşılaşmak. Solda Aziz Turgut Altın, sağda Ali Osman Demirkan.
Kamera çeken de Ahmet Furkan Demir.
Kameraman Furkan Demir.
Tamam.
Başakşehir Burç Koleji'nde görünen muhteşem bir manzarayla karşı karşıyasınız arkadaşlar.
Tam videoya da söyle, Ali Osman Demir fark etti. O olmasaydı fark etmeyecek.
Ali Osman Demirkan keşfi yapan arkadaşımız.
Bu adam, bu adam fark etti.
Kendisi bir kendisi bir kuş uzmanı ve yönetmen.
Yanılması deyip geçecektin abi.
Bu lanet olsun.
İzlediğiniz için teşekkürler.